Merhaba, ben Doktor Tuğberk Çitilci. Bugünkü analiz konumuz merak edilen gümüş neden yükselmiyor? A'dan Z'ye temel ve teknik dinamiklerde bu sorunun cevabını arayacağım. Öncelikli olarak videonun ilk kısmında gümüşü etkileyen temel dinamiklerden bahsedeceğim. Bloomberg terminalinde üç Nisan tarihinde yapılan bir analizde bin dokuz yüz altmış sekiz yılından iki bin on dokuz yılına kadar değerli metallerde gümüş, altın, platin, paladyumla ilgili reel fiyat ve nominal fiyata ilişkin bazı analizler yapılmış. Reel fiyat enflasyona göre düzeltilmiş, nominal fiyat da bizim ekranlarımızda gördüğümüz normal fiyatları ifade ediyor. üç Nisan'da analiz yaptıkları zamanda o zaman spot gümüş fiyatı on dört nokta kırk dolar seviyesindeymiş. Bu bin dokuz yüz altmış sekiz iki bin on dokuz dönemindeki ortalamasından yüzde elli beş yüksekmiş. Evet, bu şimdi ilk başta ilgi çekebiliyor ama elli bir yıllık reel fiyattaki ortalamanın yüzde on beş altında ve bin dokuz yüz altmış sekizdeki reel fiyatına göre de yüzde dokuz daha ucuzmuş. Peki iki bin on dokuz yılında gümüşün fiyatı yüzde altı yüz elli yedi yükselmiş bin dokuz yüz altmış sekiz yılından seriyi çalıştırdığımız zamanda. Ama bu nominal fiyatta. Şimdi işin burada ilginç kısmı nominal bazda yüzde altı yüz elli yedi artış olurken reel fiyat, yani enflasyona göre düzeltilmiş reel fiyatta bin dokuz yüz altmış sekiz iki bin on dokuz döneminde gümüş sadece yüzde iki yükselmiş. Demek ki burada altın, gümüş, platin, paladyum gibi değerli metaller arasında kıyaslama yaptığımız zaman da gümüşün pabucu dama atılmış. Tabii üç Nisan'daki analiz yapıldıktan sonra hani gümüşün fiyatını da çok ekstrem bir değişiklikler olmadı. Yani on beş on altı gibi bir geniş bant aldığımızda on beş on altı arasında nominal fiyat salınım gösteriyor. Dolayısıyla Bloomberg'ün bu çalıştırdığı üç Nisan'daki analiz, e, yaklaşık olarak hala geçerliliğini sürdürüyor. Burada ilginç olan nokta fiyat kavramına nominal mi reel taraftan mı bakıldı? Bazı temel dinamikleri dikkate alan fon veyahut da portföy yöneticileri genelde enflasyona karşı korunma mantığında bu değerli metallere yatırım yaptığından dolayı neden gümüş yükselmiyor sorusunun cevabında ilk maddemiz enflasyona göre ayarlanmış reel fiyat yüzde ikilik bir getiriyi gösteriyor. Ve bu da altının, platinin, paladyumun veyahut da diğer finansal varlıkların çok yüksek getiriler sağlayıp ve sağlama potansiyelleri olduğu zaman da bu unsur gümüş tarafında çok da ön plana çıkmıyor. Peki Bir madde olarak enflasyona göre düzeltilmiş reel faizlerden, reel getiriden bahsettik. Peki gümüşle alakalı hep altında bahsettiğim çıkarma maliyeti, yani gümüş ne kadara çıkarılıyor, fiyat çıkarma maliyetinin üzerinde mi aşağısında mı gibi bu sorulara da cevap vermek için Bloomberg terminali bunu afaki rakamlar dışına gümüş üretimi yapan şirketlerin bilançolarından çeyreksel bazda derliyor. Ve şu anda da gümüş için çıkarma maliyeti, yani cash cost'ları, nakit maliyetleri iki bin on dokuz yılı dördüncü çeyreği için altı nokta seksen beş, iki bin on dokuz üçüncü çeyrekte sekiz nokta doksan sekiz, ikinci çeyrekte yedi nokta yetmiş sekiz, iki bin on dokuzun ilk çeyreğinde altı nokta seksen altı. Dolayısıyla hani gümüşün şu anki fiyatı dikkate alındığı zaman da gerçekten çıkarma maliyeti oldukça anlamlı ve şirketler içinde bir karlılık potansiyeli olduğunu gösteriyor. Peki hazır gümüşten bahsetmişken altına da değinelim. Altın için de büyük altın üreticilerinin bütün fiyatlamalarının dahil olduğu çıkarma maliyeti iki bin on dokuz yılında dokuz yüz altmış iki nokta dört dolar. iki bin on dokuz üçüncü çeyrekte dokuz yüz otuz dört nokta üç dolar seviyesinde. Tabii gerek gümüşte gerek altın tarafında çıkarma maliyetleri dikkate alınırken şirketin teknoloji yoğun mu, emek yoğun mu olduğu bu çıkarma maliyetleri konusunda oldukça önemli bir unsurdur. Dolayısıyla gümüşün de çıkarma maliyeti çok düşüklere yaklaştığından dolayı bu da gümüşün neden yükselmediğine ilişkin ikinci bir faktör olarak listemize dahil edebiliriz. Peki gümüşün fiyatı ve diğer dinamikler devreye girdiği zaman da başka hangi dinamikler gümüşün neden yükselmediğini izah edebilir? E, bu grafikte de beyaz çizgiyle gümüşün fiyatını görüyoruz. Şu anda saat yirmi bir on birdeki gümüşün Bloomberg terminalinden geçen fiyat on beş nokta yirmi bir altmış sekiz altmış dokuz gibi bir fiyat skalasında değişiyor. Beyaz çizgimiz gümüş fiyatını gösteriyor. Sarı çizgimiz ise COMEX depolarına giren çıkan fiziki gümüş miktarını gösteriyor. Mavi çizgi de altındaki alışık olduğumuz E T F'ler, yani borsa yatırım fonlarının elinde bulundurduğu gümüş miktarı. Dikkat ederseniz iki bin yirmi yılının Şubat ortasından itibaren, yani bu unsur sarı çizgi, COMEX depolarından ciddi bir çıkış olmuş.
Bu fiziki çıkış da gümüşün aşağı yönlü baskılanmasında önemli bir unsur. Son harekette bu sarı çizgi bir miktar kafayı kaldırmış. Yani bu ne anlama geliyor? COMEX depolarına tekrar bir giriş olmuş. Bu pozitif olarak yansıyor ama pozitif dediğimiz aşağı yönlü hareketli bir miktar sınırlama anlamı. Yani on beşin üzerinde kalmasını destekleyebilir. E T F tarafında ise mavi çizgide çok majör bir değişiklik yok. Bu ikisi arasında seçim yaparken, yaparken önceliğiniz borsa yatırım fonlarındaki miktar mı, COMEX fiziki giriş çıkış mı? Her zaman fiziki giriş çıkış tarafındaki, e, veri seti E T F'e göre daha anlamlı sonuçlar vermektedir. Dolayısıyla E T F'in göreceli yatay seyrettiği dönemde eğer COMEX depolarına bu sarı çizginin yükselişi, yani fiziki giriş çıkış devam edecek olursa on beşin üzerinde kalma potansiyelini oluşturabilir. Bu da üçüncü bir faktör olarak not edebiliriz. Dördüncü bir faktörde de gümüş dediğimiz zaman da tabii ki de en net rakibi altın. Ama gümüş tarihler boyunca altının hep o parlayan ışıltısının, e, gölgesinde kalmak zorunda bulunuyor. Burada da altın gümüş rasyosunu görüyoruz. Uzun dönemli bin dokuz yüz yetmiş bir yılından itibaren on dört gördüğü dip seviyeyle yüksek gördüğü yüz yirmi yedi nokta yirmi seviyesinden kulakları çınlayan bir Fibonacci düzeltme çektiğimiz zamanda rasyo için yüz nokta kırk dokuz, yani bunlar nokta atışı olmaz, yüz ile yüz nokta elli seviyesi üzerinde kalıcı olmak demek altının gümüşe göre daha cazip olduğunu gösteriyor. Çünkü altın bölü gümüş pay payda bir rasyo oluşturuyorsunuz. Payda aşağıya gidiyorsa rasyo yukarı yönlü hareket ediyor. Yani altın daha cazip yönlü bir, e, potansiyel oluşturuyor. Tabii bu potansiyel nereye kadar devam eder sorusunda altın gümüş rasyosunun o zirve gördüğü yüz yirmi yedi seviyelerine kadar bir çıkış olabilir. Dolayısıyla rasyodan da değerlendirdiğiniz zaman da işte altının nerelerde olabileceğini düşünüyorsunuz. Misal bin sekiz yüzlerde bin sekiz yüz bölü x eşittir. Rasyo nereye gidebilir? yüz yirmi yedi. Buradan altın tahmininizi değiştirerek bu rasyoya göre gümüş tarafındaki fiyatlama dinamiklerini oluşturabilirsiniz. Dolayısıyla altının da cazibesi gümüşün daha fazla yukarı yönlü hareket etme ihtimalini zayıflatıyor. Ki zaten bunu getiri anlamında nümerik hale getirdiğimizde değerli metallerin ne yönde hareket ettiğini analiz edelim. Örnek olarak on iki aylık dönem.
Görüyorsunuz platin yüzde on iki nokta seksen dört negatif getiri sağlarken paladyum yüzde kırk bir nokta kırk bir, altın yüzde otuz üç nokta on, gümüş yüzde bir nokta doksan sekiz, yüzde iki, bir yıllık dönem. Bir yıllık dönemde finansal piyasalardaki getiriyi düşündüğünüz zaman da gümüşün bu anlamda biraz ihmal edildiğini aslında, e, söyleyebiliriz. Peki bir üç aylık döneme bakalım. Belki orada gümüş farklı bir şeyler yapmıştır ama maalesef yine, e, gümüş altının gerisinde kalıyor. üç aylık dönemde altın yüzde sekizlik bir getiri sağlarken gümüş yüzde on üç nokta otuz yedilik negatif bir getiri potansiyelinden bahsediyor. Dolayısıyla biraz önce o saydığımız dört maddenin fiyat dinamiğine yansıması gümüşün altının gerisinde kalmasını aslında bir şekilde izah ediyor. Peki buradan fiyatlama kısmına geçecek olursak, fiyatlama dinamiklerinde neler oluyor gümüş tarafında? Burada da bin dokuz yüz elli yılından itibaren çeyreksel bazda uzun dönemli gümüş fiyatını görüyoruz. Aşağıda da R S I indikatörümüz ki R S I'de çok fazla kullanıldığından, e, dolayı yatırımcılar tarafında bu indikatörü koymayı tercih ettim. Şimdi dip seviyesinden yani bir nokta yirmi yediler gördüğünden kırk dokuz nokta sekiz gördükleri bu çift tepelere baktığımız zaman da burada bir Fibonacci çektiğimiz zaman da gümüşün uzun dönemli olarak yukarıda on dokuz nokta seksen bir, aşağıda on iki nokta yetmiş ikilik bir seviyesi. Yani şu anda fiyat on beş yirmi, yani on beş buçuklar gibi bir rakamı referans alsak, yani aşağıda bir üç puan, yukarıda bir üç buçuk puan ve üzeri bir hareket potansiyelini gösteriyor. Ki zaten burada da fiyatlama yüzde altmış bir nokta sekizlik seviye ile yüzde yetmiş altı nokta dörtlük seviye arasında sıkışmış. Mor çizgiler basit trend çizimleri. Burada zaten sıkışma çok net olarak gözüküyor. Bunları çizmek için çok ileri derecede teknik analiz bilmeye gerek yok. Bazen teknik analizi basitleştirmek ve kalabalığın neye baktığını gürültüyü azaltar, azaltarak görmek daha başarılı sonuçlar verebilir. Bu temel taraftan gelen dinamikler dikkate alındığı zaman da bu sıkışmanın aşağı yönlü oluşma potansiyeli uzun dönemde daha ön plana çıkıyor. Peki uzun dönemli baktık. Biraz daha kısa vadeye baktığımız zaman da nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? Burada da bir yıllık dönemde günlük bazda sarı çizgi bize yüz kırk dört günlük basit hareketli ortalamayı gösteriyor. Biraz daha dönemi beş yıllık yapayım.
yüz kırk dört günlük basit hareketli ortalama nasıl altında iyi sonuçlar veriyorsa gümüş için de günlük bazda benzer sonuçlar veriyor. Bu tabi trendin yönünü gösterme açısından. Sarı çizginin üzerinde yukarı yönlü trend, sarı çizginin altında aşağı yönlü trend. Dikkat ederseniz sarı çizgi kırılıyor, altında aşağı yönlü trend kalıcı oluyor, kalıcı oluyor. Daha sonra sarı çizginin üzerine çıktığı zaman da fiyat kalıcı oluyor, kırılıyor, tekrar aşağı yönlü kalıcı oluyor ve bu virüs belasıyla beraber hep bu yüz kırk dört günlük basit hareketli ortalamalardan değmiş, dönmüş, değmiş, dönmüş, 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 dönmüş. Ta ki ne zaman? yirmi sekiz Şubat'taki o sert büyük hareketle beraber yüz kırk dört günlük basit hareketli ortalama yani on altı nokta seksen seviyesi altında kalıcı olmuş ve oradan sonra da bu sarı çizgiye değme potansiyelini göstermiş. Dolayısıyla gümüşte kısa dönemde on altı nokta seksen seviyesi oldukça oldukça güçlü bir direnç seviyesi. Bu ilgili seviye kısa dönemli hareketler için oldukça bir referans olabilir. Yani siz uzun veyahut da kısa pozisyonunuzu değerlendirirseniz burayı bir kar al veyahut da zarar kes seviyesi olarak belirleyebilirsiniz. Fakat grafiğin gelişimi dikkate alındığı zaman da şu anda tekrar aşağı yönlü potansiyel yani on beşin altına sarkma potansiyeli devam ediyor. Peki on beşin altına sarktığı zaman da hemen bir sonraki dip seviyelerinde on dört nokta elli iki ve daha sonra burada tekrar bir dip oluşumunda on üç nokta seksen iki seviyelerine kadar bir geri çekilme potansiyeli olabilir. Ki zaten bunlara baktığınız zaman da hep bir önceki dipler dikkate alınıyor. Hani, e, bir puan veyahut da bir buçuk puanlık aşağı yönlü hareketler gümüş için çok büyük bir potansiyel vaat etmiyor. Ne zaman pozitife geçilecek? yüz kırk dört günlük basit hareketli ortalama kırıldığı zaman da on altı nokta seksen seviyesine yaklaşma, belki onun üzerinde tekrar bu çift tepe diyebileceğimiz yani on sekiz doksan on dokuzlara yakınsayacak bir hareket potansiyeli oluşabilir. Ama bunun olması için hem temel taraflar dinamiklerde hem de fiyatlama dinamiklerinde çok, e, değişik pozitif unsurlar olması gerekiyor ki koronavirüsünden dolayı, e, mücevher talebinin de azalacağı, buna bağlı olarak da gümüş dinamiklerinde negatif etkileneceği ve kısa sürede toparlanamayacağı potansiyeli dikkate alındığı zaman da yukarı yönlü hareket potansiyelinin ihtimalinin aşağı yönlü hareket potansiyeline göre daha düşük olduğu sonucunu çıkartabiliriz. Peki fiyatlama bu şekildeyken biraz da aşağıda R S I indikatörünü gösterdim.
Bir bonus olması adına günlük bazda gümüş için hangi indikatörü kullanırsanız başarılı veyahut da başarısız sonuç verir sorusunun cevabını irdeleyelim. Bu noktada günlük bazda gümüş için en başarılı sonuç veren indikatör R S I. Daha sonra Rate of Change, daha sonra Ichimoku Kinko Hyo, Japonların kulaklarını çınlatalım. D M I başarılı sonuç veriyor. M A C D başarılı sonuç veriyor. Tabi arada çok yaygın kullanılmayan bazı indikatörler de var ama, e, potansiyelde herkesin aynı indikatörü kullanmadığından dolayı bunları da vermek istiyorum. Ama en başarılı sonuç olarak R S I indikatörü çıkıyor. Yani günlükte, gümüşte R S I indikatörü amiral gemisi gibi çalışıyor. Peki başarısız olarak hangi sonuç devreye girmiş, hangi indikatör kullanıldığında, burada da stokastik kullanıldığı zaman da en başarısız sonucu vermiş. Daha sonra hareketli ortalama zarfları, Williams R ve Bollinger Bandları kullanılmış. Tabii bu kullandığımız günlük bazda. Diyelim ki siz biraz daha gün içi kısa dönemde gümüşe bakıyorsunuz. on beş dakikalık zaman diliminde bakıyorsunuz. O zaman bu simülasyonu eş zamanlı olarak çalıştıralım. Tabii simülasyon veri setini aldığı için sizden biraz bir süre isteyeceğim. Evet, bloomberg şu anda simülasyonu çalıştırmaya devam ediyor. Analizin sonucunda on beş dakikalık dönemde gümüş için hangi indikatörü kullandığımızda başarılı, hangi indikatörü kullandığımızda başarısız sonuçlar vereceğini gösterecek. Bu noktada indikatör ve osilatörler için lütfen yatırımcılarımız dikkatli olsun. Bunu genelde bir çekiç sendromu olarak görüyorlar. Yani şöyle mükemmel bir indikatör var. Tek indikatörü A'dan Z'ye tüm varlıklara ve tüm zaman dilimlerine uyguladığımız zaman da bize mükemmel al veyahut da sat sinyalleri vereceğine ilişkin bir beklenti var. Fakat her indikatör her varlıkta her dönemde çok anlamlı sonuçlar vereceğini ifade etmiyor. Dolayısıyla da burada da kullandığınız, e, indikatör, osilatör veya da teknik analiz araçlarında mutlaka kendinizi doğrulatıcı ikinci veyahut da farklı bakış açısına sahip olmak adına o indikatörü optimize etme konusunda bazı farklı metotlara gidebilirsiniz. Çünkü genelde yatırımcı basit bakmak istediği zaman da sadece göreceli güç endeksini oluşturuyor ve bu göreceli güç endeksini oluşturduğundan dolayı çok da anlamlı sonuçlar veremiyor. Evet, bloomberg şu anda on beş dakikalık gibi üç Ağustos iki bin on dokuzdan başlayan muazzam bir veri setindeki geriye dönük işlem stratejisini çalıştırdı ve on beş dakikalık dönemde en başarılı sonuçlar veren arasında Williams R, Bollinger Bandı, Rate of Change var. Dikkat ederseniz günlük bazda Williams R çok başarılı sonuç vermemişti. İşte tam da değinmek istediğim nokta bu. Peki başarısız sonuçlara bakalım. Bakın çok ilginç. R S I, R S I, R S I ve stokastik. R S I günlük bazda gümüşe çok başarılı sonuçlar verirken periyodu günlükten on beş dakikaya çevirdiğinizde, yani bir nevi gün içi e, trade mantığında işlem yaptığınız zaman da R S I sizin için çok tehlikeli oluyormuş. Ama genelde yatırımcının algısında ne vardır? Günlükte R S I çok başarılı, on beşte de çok başarılı olabilir ama geriye dönük işlem testi yaptığınız zaman da bu böyle değil. Daha sonra stokastik. O da on beş dakikalık dönemde çok başarılı sonuç vermiyor. D M I var, M A C D var. Dikkat ederseniz bu M A C D, D M I, stokastik, R S I en fazla kullanılan indikatör ve osilatörler arasında ama buna rağmen başarılı sonuçlar verememiş. Dolayısıyla işin özetinde kullandığınız teknik analiz araçlarını bir çekiç sendromu gibi, yani elinizde bir çekiç var, bütün her şeye bu çiviyi çakabilirim gibi düşünmeyin. Yani burada kullandığınız çekiç sizin indikatör, osilatör veyahut da teknik analiz aracınız, çivi de A'dan Z'ye uygulayacağınız varlık olarak düşünün. Böyle mükemmel bir sistem çözümü yok. Mutlaka indikatör kullandığınız zaman da bunların geriye dönük işlem testlerini çalıştırın ve özellikle de sosyal medya tarafında bir öyle hemen farklı birkaç tane indikatör veyahut da e, indikatör yazdım şeklindeki yönlendirmelere karşı dikkatli olmanızı e, faydalı olacağını düşünüyorum.